Şimdi Twitter'da yeni bir şey paylaşmadım. Bu arada bununla alakalı Twitter ve TikTok ve Instagram'a ayrı videolar da üretmeyi düşünüyorum. Yani YouTube'da yayınlamadığım kısımları da oralarda paylaşmayı düşünüyorum önümüzdeki günlerde. O hesapları da buraya aşağıya bırakıyorum. Onları da takip etmeyi unutmayın. Hem TikTok'tan hem Instagram'dan hem de X platformundan takip etmeyi unutmayın diyelim. Herhangi önemli bir şey olursa yine sizler de burada buluşuruz diyelim. Görüyorsunuz, şöyle bir yenileyelim sayfamızı. Evet, seksen beş abone olduk. Önümüzdeki geçtiğimiz yayın altmış abonelerdeydik. Şu an seksen beş olduk. Artık yüz olmak üzereyiz. Yaklaşık ilk videoya atalı dokuz gün falan oluyor. onuncu günümüzde, ilk iki haftamızda diyelim. Umarım yüz aboneyi geçmiş oluruz. Herhangi bir video öneriniz varsa, herhangi bir aklınıza takılan bir soru varsa yorumlarda belirtirseniz ben de bunu videolarda açıklamaya çalışırım. Umarım çok iyi bir boğa geçiririz. Abone olanlara ayrıca iyi dileklerimi sunuyorum. Umarım bol bol bu boğada para kazanırsınız. Umarım ettiğiniz zararları bol bol çıkarsınız. Abone olmayanların da canı sağ olsun diyelim. Başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.